Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta kutu açılımı yapacağız. Kutuları açmadan önce bir tur oynayalım. Sonra da kutulara geçelim. Şuradan hangi Sprout seçelim. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Şimdi, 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 şimdi. Çok da basmak istemiyorum sana. Ama şöyle edelim sonra. Bunları aslında alabilirim de çıkmak istemiyorum. Allah kahretsin. Ama yine de şöyle bir tane daha sıçtık. Biliyordum böyle olacağını ya. Neyse şimdi kutu açılımına geçelim. Burada tam on üç tane şey var. Ama kutuları saymadım. Kutu değil, star hediyesi. İlk başta şu şeyleri alalım. Oo, güç puanı. Sonrasında şey, elmas, altın, sonra yine kredi, sonra altın, sonra da kutuları geçebiliriz artık. Kutular, haydi bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi, hadi. Yok, olmuyor. Bismillahirrahmanirrahim. Çıkmaz. Yine çıkmadı ya. Bu üçü kaldı. Üçünü açmadan önce ooo, az kalmış bunu şey açmamıza. Şimdi dükkandan bir şeyler alalım bari. Paramız var sonuçta. Paramız değil de krediyle yarı fiyatına indireceğiz işte. Aa, bundan alabiliriz. Hem de full krediyle. Bay Sinek kostümü. Güzel ya. Dışarıda çok fena bir trafik var. Ne oluyor? Neyse şunu alalım. Bay Sinek kostümü.
Şu ım, ne oluyor ya? Dışarıda bayağı bir şey yaşandı. Böyle düdük sesleri falan. Neyse, şunları açıp şu kostümü deneyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Ay bismillahirrahmanirrahim. Hadi süper ender. Haydi bismillah. Hadi bakalım. Süper ender ya.